Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bir kısım insanlar açığa vurmadan Allah'tan başkasına Tanrı muamelesi, ilah muamelesi yapmışlar. Açıktan açığa bunu söylememişler deminkiler gibi. Bizim Tanrımızsın, efendim kıblemizsin, e, senin ilkelerin bizim dinimizdir dememişler. Fakat muamele aynı muamele. Yani kendi bir kısım sevdikleri insanları, bu insanlar yakınları olabilir, aşık oldukları olabilir, liderler olabilir, devlet başkanları olabilir, krallar olabilir vesaire vesaire. Bütün onları Allah'ı sever gibi sevmişler haşa. Allah sever gibi sevmek. Onları kendilerini yaratan, kendilerine nimet veren, varlıklarını kendilerine muhtaç oldukları, olmasaydı olmayacakları varlıklar bilmişler. Allah'a böyle ortak koşmuşlardır onlar. Onların sevgisini hareketlerinin en büyük, ne diye nasıl ifade edelim, ee, sebebi kabul etmişler. Bir şeyler yapıyorlarsa onların istediği gibi ve onlar için yaptıklarını söylemişlerdir. Evet, onların sevgisini hareketlerinin başı kabul etmişler. Ancak Allah'a yapılacak olan işleri onlara yapmışlar. Allah'ın rızasını düşünmeden onların rızasını elde etmeye çalışmışlar. Allah'a isyan olacak şeylerde hiç düşünmeden onlara itaat etmişler. Oysa din göndermek, iman esasları belirlemek, ibadet esasları belirlemek, haram ve helalı belirlemek Allah'ın hakkıdır. Allah'ın kanunları da bellidir. Şimdi birisi kalkıyor, Allah'ın kanunlarını kaldırdım attım diyor, haşa. Allah'ın haram kıldığını ben helal kıldım, yapabilirsiniz diyor. Allah'ın helal kıldığını da ben haram kıldım diyor. İnsanlar da bunu kabul ediyorlar. Neuzubillah. İşte bu onlara ilah diye, Tanrı diye tapmaktır. Başka hiçbir şey değil.
Oysa İslam'ın ölçüsü çok açık. La ta'ate li mahlukin fi masiyetil halik. Halika isyan olan yerde mahluka itaat edilmez. Allah'a isyan olan yerde Allah'ın yarattığı hiçbir varlığa itaat edilmez. Ama Allah'a isyan yoksa kardeşine itaat et, arkadaşına itaat et, anne babana itaat et, devlet başkanına itaat et, dostlarına itaat et. Allah Celle Celaluhu'nun dinine ters düşmeden, onun emirlerine, yasaklarına muvafık olarak itaat et. Ama Allah'ın emirlerine ters düşerek onlara itaat etmek, onları ilah mertebesine koymak demektir. Bu çok tehlikeli bir şey yani iman açısından. Bu okuduğumuz ayet, insanlardan öyleleri de vardır ki Allah'tan başkasını Allah'a denk edinirler ve onları Allah sever gibi severler. Oysa müminler en çok, en şiddetli bir şekilde ancak Allah'ı severler, ona itaat ederler. Bu ayet bize gösteriyor ki ilahlık manasında esas olan sevgidir, muhabbettir. Yani mabut, ibadet ettiğin mabut, ilahı, Tanrı en yüksek seviyede sevilen şeydir. Bir insan en fazla neyi seviyorsa o onun mabududur, Tanrısıdır. Böyle son derece sevilen şeyler ne olursa olsun ama mabut edinilmiş olur. Ne olursa olsun diyoruz. Kadın olabilir, para olabilir, altın, gümüş, mal mülk olabilir, koltuk olabilir, makam olabilir, şöhret olabilir. Adam insanların sevgisini kazanmak ve meşhur olmak için Allah'ın emirlerine ters düşüp düşmediğine bakmadan her haltı yiyor. Neden? O sevgi onu Allah sevgisinden almış götürmüş. Dinden çıkartmış, kafir etmiştir. Değerli kardeşlerim, sevgi ve itaat. Bunu da koyalım. Çünkü sevginin hükmü itaattır. Seven, sevdiğine itaat eder. Bunun için mabuda son derece itaat edilir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in deriz biz. Ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım diler, avnu inayet bekleriz. Yani birisini seveceksek ona itaat edeceğiz. Yoksa ben seni çok seviyorum ama hiçbir sözünü tutmuyorum, dinlemiyorum.
Biz memlekette bir tabir var. Kuru kuru kadan alım, takır takır yolun ölüm derler. <laughs> Hikaye. Mabut deyince akla ilk defa son derece sevgi ve mutlak itaat gelir. Her insanın tuttuğu yolda hareket başlangıcı onun mabududur. Bir yol tutmuşsak bir mabudun peşinde gidiyoruz. Gayet basit. Müslümanlar Allah'ı biricik mabut edinmişlerse onun yolunda giderler. Ehdinas sıratal müstakim. Bizi sırat-ı müstakime hidayet buyur Allah'ım deriz. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiklerinin yolunda. Yalnız değiliz ki bu yolda. Minen nebiyyin, peygamberler var. Ve sıddıkîn, sıddıklar var. Ve şühedâ, şahitler, şehitler var. Ve salihin, salihler var. Ve hasune ulaike rafika. Bunlar ne güzel yoldaş, arkadaştırlar ya. Biz bir yol tutmuşuz. Başındaki mabudumuz Allah Celle Celaluhu'dur. Onun yolu. Adam Lenin'in yolunda gider, Marx'ın yolunda gider, Engels'in yolunda gider, Schmitt'in yolunda gider, bilmem kimin yolunda gidiyorsa yolundan gittiğini mabud edilmiştir. Son derece onu seviyor, onu konuşuyor, onu anlatıyor, onun ilkelerini yaşıyor ve ona davet ediyor. Son derece seviyor ve itaat ediyor. Girmiş yoluna. O onun mabududur. Tanrısıdır, ilahıdır yani. Değerli kardeşlerim, netice itibariyle Allah'ın sevdiği kullarını sevmek ve onlara uymak elbette ki günah ve şirk değildir. Çünkü onları Allah için seviyor. Allah sever gibi değil, Allah için seviyor. Tam tersi, Allah sevgisine delil olur. Ben Müslümanları seviyorum. Ben alimleri seviyorum. Ben salihleri, şehitleri seviyorum. Bu sevgim Allah sevgisinden kaynaklanıyor. Bu sevgi Allah sevgisine delildir yani. Fakat bu sevgi hiçbir zaman Allah sevgisi derecesinde olamaz. Olmamalıdır. Yani Hristiyanların Hazreti İsa hakkında yaptıkları gibi onları mabut derecesine çıkaracak bir ibadet şekli olmamalıdır. Bunun en güzel misalini <clears throat> Müslümanlığın iman anahtarı olan kelime-i şehadet ifade eder. Eşhedü en la ilahe illallah. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur, Tanrı yoktur.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden, ve ben yine şahitlik ederim, gözümle görmüş gibi iman ederim ki enne Muhammeden, hiç şüphesiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem abduhu, onun kuludur ve resuluhu, onun resulüdür, peygamberidir, elçisidir. Önce kulu. Muhammed önce kuldur. Allah'ın kuludur, sonra Resulüdür yani. Bizim bu şehadet kelimemiz bu hakikati ne güzel ifade ediyor. Ve namazda Cenab-ı Allah'a yönelir. Önce onu Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in deriz. Önce över, sonra deriz ki ancak sana ibadet ederiz. Ancak seni mabut biliriz. Sana itaat ederiz. Bu kadar. O yüzden değerli kardeşlerim, birisini severken bu birisi insan veya insanın dışında başka bir varlık, Allah'ın dışında bir varlığı severken bu sevginin şeriatın ölçülerine ters düşmemesi lazım. Allah sever gibi sevgi olmaması lazım. Hep Allah'ı sevmenin doğrultusunda olması lazım. Allah'a sevgide ve itaatta denk olmaması, ortak koşulmaması lazım. Allah sevgisinin ve Allah'a olan itaatın doğrultusunda, istikametinde olması lazım. Allah sevgi konusunda da aşırıya giderek imanını kaybeden insanlara yeniden iman nasip eylesin. Bizleri de böyle vartalara düşmekte muhafaza buyursun. Hoşça kalın ve selam.